Arkadaşlar merhaba. 5 tane kasa kartı kazıyacağız bakalım. Kasalarla pek şansımız yok ama. 11, 24, 37, 6, 22, 18, 30, 12, 38, 29. Evet, ilk kasa boş çıktı. 17, 19, 27, 5, 24, 8, 35, 9, 33, 7. İkinci kasa da boş. 8, 18, 32, 11, 18 çıktı, nasıl çıktı? 100 lira bu da. 3, 24, 13, 21, 29. Buradan 100 lira. 14, 27, 32, 25, 12, 16, 15, 5, 2, 38. Bu da boş. Evet, son kasa kartımız. 15, 17, 10, 34, 7, 11, 12, 37, 40, 20. Evet, bu da boş. 5 tane kasa kartı kazıdık arkadaşlar. Buradan sadece 100 lira bulduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.